Merhabalar dostlar, arkadaşlar videoya geçmeden önce sabahleyin üç hafta geçerli yeni listemi açıkladım arkadaşlar. Bunları tabii ki izleyebilirsiniz. Aynı zamanda haftada arkadaşlar iki, dört, altı hisse paketlerini yürek aşağıdaki katıl butonundan hisselerinizin teknik analizinde isteme şansına sahipsiniz diyelim arkadaşlar. Ve hemen şimdi videomuza geçelim.
Evet, bu videomuzda bir öncekinde A harfiyle başlayan on bir hisseydi. Bu videomuzda da B ile C harfiyle başlayan toplam on tane hissenin arkadaşlar takaslarına şöyle hızlıca bakalım. Takasları toplanıldığını düşündüğüm hisselere şöyle baktığımız zaman ilk hissemiz Barma olarak karşımıza çıkıyor. Barma'da arkadaşlar bakın son bir ayda bakın üç Aralık iki bin yirmi beş ile bir, iki Ocak iki bin yirmi altı arasında en çok alan yatırım fonları on altı milyon adet hisse almışlar. Bank of America üç milyon, Türk Ekonomi Bankası da üç milyon. Toplamda arkadaşlar yaklaşık yirmi iki buçuk milyon, yirmi üç milyon ilk üç aracı kurumun aldığı hisse. Peki baktığımız zaman ilk iki aracı veya ilk üç aracı kurumun sattıklarına on altı, on yedi, on sekiz buçuk falan arkadaşlar toplam satışları var gibi gözüküyor. Küçük yatırımcı bakın şurada diğer diye yazıyor arkadaşlar. En çok alıcı kısmında oldukça az yetmiş dört bin adet ama burada küçükler arkadaşlar yani ilk on aracı kurumdaki diğer e, aracı kurumlardan alanlar bir nokta yedi milyonluk net satış yapmış. Yani burada hissenin arkadaşlar toplandığını düşündüğümüz hisselerden bir tanesi Barma'ydı. Diğer hissemiz Big Chef olarak karşımıza çıkıyor. İlk üç aracı kurum toplamda arkadaşlar kabaca üç buçuk milyon dört milyon adet toplamda e, alış yapmışlar gibi gözüküyor. otuz altı bin küçük yatırımcı satmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki burada baktığımız zaman da ilk üç aracı kurumda yaklaşık iki milyon yüz bin. Yani buradan baktığımız zaman yaklaşık olarak da dört milyon adet arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman yaklaşık iki milyondan biraz fazla adet satılmış var gibi gözüküyor. Küçük yatırımcılar arkadaşlar toplamda yedi yüz altmış üç bin adet satış var. Burada da arkadaşlar küçüklerde otuz altı bin adet alış var gözüküyor. Bu da toplandığını düşündüğümüz hisselerden bir tanesi de Big Chef. Big T K'ya baktığımız zaman yine bir aylık takasında arkadaşlar ilk üç aracı kurumda yaklaşık olarak da iki yüz seksen, yedi yüz, sekiz yüz seksen, sekiz yüz elli bin civarında arkadaşlar ilk üç aracı kurumun alışı var gibi gözüküyor. Burada ilk üç aracı kuruma baktığımız zaman da üç yüz yirmi bin, yani neredeyse arkadaşlar yarısı kadar alan ilk üçün yarısından daha az arkadaşlar satış var gibi gözüküyor. Burada tabii ki toplandığı imajı doğuyor arkadaşlar. Diğer yirmi dokuz bin, yani diğer on aracı kurum dışındakilerin alışı yirmi dokuz bin adet. Burada da yirmi iki bin adet olarak karşımıza çıkıyor. Peki Big T K'den sonra baktığımız zaman Bobet'te ilk üç aracı kurumdan arkadaşlar yatırım fonları gördüğümüz kadarıyla üç milyon sekiz yüz bin, Ak Yatırım dört yüz seksen üç bin, Citibank'ta iki yüz yetmiş yedi bin. Toplamda baktığımız zaman yaklaşık dört buçuk beş milyon adet alış var gözükürken burada ilk üç aracı bu kuruma göre arkadaşlar baktığımız zaman da iki milyon sekiz yüz bin civarında arkadaşlar bir veya iki milyon altı yüz bin civarında bir satış var gibi gözüküyor. Yani ilk üç aracı kurumda arkadaşlar ciddi bir toplanma var gibi gözüküyor şu aşamada. Peki baktığımız zaman on aracı kurum dışındaki satanlarda toplam dokuz yüz on yedi bin adet en altta gözüküyor arkadaşlar.
Burada da diğer kısmına baktığımız zaman da doksan dört bin adet yine küçük yatırımcı oldukça fazla satmış gibi gözüküyor. Hemen arkasından Borusan'a bakalım. Borusan'ın arkadaşlar Citibank beş yüz kırk bir bin adet e, alış gözükürken Bank of America yüz doksan üç bin, Deutsche Bank'ta arkadaşlar yetmiş dört bin. Şöyle baktığımız zaman altı yüz sekiz yüz bin adede yakın arkadaşlar ilk üç aracı kurum alışı var gibi gözükürken burada da dört yüz bini bulmuyor arkadaşlar. üç yüz seksen bin civarında gözüküyor. Burada diğerleri arkadaşlar yüz otuz beş bin satış var gözükürken alış kısmından diğer kısmı da on dört bin gözüküyor arkadaşlar. Burada da ciddi bir toplanma var gibi gözüküyor. Bu cime baktığımız zaman bu cimde de arkadaşlar ilk üç aracı kurumda yaklaşık olarak kırk üç, elli altı, elli dokuz, elli sekiz milyon adet arkadaşlar. Hemen gördüğümüz kadarıyla alış var gibi gözüküyor ilk üç aracı kurumda. Buradan baktığımız zaman da on dört arkadaşlar on bir, on dokuz milyon neredeyse ciddi bir arkadaşlar. Bu çim emeklilik fonları son bir ayda ciddi anlamda toplamış gibi gözüküyor. Arkasından Coca-Cola'ya baktığımız zaman da Coca-Cola'da arkadaşlar emeklilik fonları Deutsche Bank ve Citibank'a baktığımız zaman e, toplamda on, on iki, on üç milyon adet arkadaşlar alış var gibi gözükürken ilk üç aracı kurum satışına baktığımız zaman da yaklaşık beş milyon adedi bulunmuyor arkadaşlar. Burada da ciddi bir toplanma var. Küçük yatırımcı oldukça fazla satmış gibi gözüküyor on aracı kurum dışındakiler arkadaşlar ama e, diğerlere baktığımız zaman sadece bin lot almış gibi gözüküyor. Burada diğerleri üç milyon lot arkadaşlar satmış gibi gözüküyor. Coca-Cola'dan sonra Çimsa'ya bakalım. Çimsa'da durum nedir ne değildir diye. Çimsa'da arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla ilk üç aracı kurum yaklaşık olarak da üç buçuk milyon, dört buçuk milyon, beş milyon adet arkadaşlar alış yapmış gözükürken hemen satış kısmına baktığımız zaman ilk üç aracı kurumda burada da arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla da üç milyon yüz dört milyon adet arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Burada da ciddi bir toparlanma, toplanma var gibi gözüküyor. Satış kısmına diğer arkadaşlar diğerleri bir milyon yüz bin adet oldukça ciddi fazla bir satış yapmışlar gözüküyor. Alıcı kısmında arkadaşlar çok da küçük, dağınık bir şekilde alım yok gibi gözüküyor. Hemen Çimsa'ya baktığımız zaman C V K M'de arkadaşlar arkasından geldi. C V K M'de Bank of America'da arkadaşlar toplamda yirmi dört, otuz iki, otuz beş küsuratla beraber otuz altı, otuz yedi milyonluk arkadaşlar bir e, alış var gibi gözüküyor. İlk üç aracı kurumda. Burada da satış kısmına baktığımız zaman yirmi üç yirmi sekiz milyon yaklaşık arkadaşlar on milyon ilk üç aracı kurumda ciddi bir fark var gibi gözüküyor. Burada yine e, küçük yatırımcı arkadaşlar ciddi anlamda satmış gibi gözüküyor. üç milyon adet. Burada da gördüğümüz kadarıyla alış kısmında da bir milyon dört yüz bin adet alış var gibi gözüküyor. C V K M D'de arkadaşlar diğer kısmına baktığımız zaman şu alt tarafta. Hemen C V K M'den sonra arkadaşlar C V N bu videomuzun son hissesi. Burada da gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar C V N'de Citibank on beş milyon, Deniz Yatırımı iki milyon, e, toplam Deutsche Bank'ta arkadaşlar bir milyon, toplamda on beş, on yedi, on sekiz milyon ilk üç aracı kurumda arkadaşlar ciddi bir alış var gibi gözüküyor. E, satış kısmında dokuz, on, on bir milyon gözüküyor arkadaşlar. Tabi burada satışlar biraz dağınık ama e, alışlar ciddi bir topluluk, toplanma var gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar, hep beraber bunları göreceğiz. Tabi burada arkadaşlar diğer teknik parametrelere ve bilançolarına bakmanız da sizin faydanıza. İyi günler diyorum, sağ olasınız.